Merhaba arkadaşlar. Geçen 20. dersimizde anlattığımız hal denklemi, mükemmel gaz hal denklemine bugün diğer hal denklemleriyle devam edeceğiz. Mükemmel gaz hal denklemi geçen dersimizde de söyledik. Basınç, sıcaklık ve özgül hacim arasındaki ilişkiyi veren basit bir denklem. Ancak basit olmakla birlikte bu denklemin arkadaşlar kullanım alanı oldukça sınırlı. Bunun için çeşitli denklemler önerilmiş. Mesela bu denklemlerden bir tanesi, şöyle yazdım buraya, Van der Waals denklemi. Bu denklem en eski denklemlerden biri arkadaşlar. Bethe-Brinkmann denklemi var. Bu da yine hassas ve bilinirliği en fazla olan denklemlerden biri. Bunun yanında Benedict ve Rubin denklemi var. Bu denklem de diğer denklemler arasında çok hassas denklemlerden biri. Yine Redlich-Kwong denklemi var. Virial denklemi var vesaire, birçok denklem var. Biz bu denklemleri arkadaşlar gaz fazı için kullanıyoruz. Yani sıvı fazı ya da sıvı buhar karışımları için bu denklemleri kullanmıyoruz. Biraz zor, çözümleri de karmaşık denklemler. Ben burada sadece lisans seviyesindeki arkadaşlar için tanıtıcı mahiyette bu denklemleri vermek istiyorum. İleride yüksek lisans ya da termodinamikle ilgili akademik bir araştırma yaparsanız bu denklemler illaki kullanılıyor olacak. Şimdi dilerseniz gelin Van der Waals hal denklemiyle yola çıkalım. Van der Waals hal denklemi diyelim arkadaşlar. Van der Waals hal denklemi 1900'lü yılların başında öneriliyor ve denklem şu şekilde: P artı A bölü nü kare eksi nü eksi B eşittir R çarpı T şeklinde veriyor arkadaşlar. Şimdi mükemmel gaz hal denkleminde göz önüne alınmayan burada iki etkiyi hesaba katarak arkadaşlar mükemmel gaz hal denklemini iyileştirmeyi hesaplıyor. Bu etkiler neler? Molekülleri birbirine çeken kuvvetler ve moleküllerin yani şöyle yazalım. Bir, kuvvetler. İki de moleküllerin kapladığı hacim arkadaşlar. Diğer denklemlerde bu dikkate alınmamış. Bu denklemdeki arkadaşlar şu terim A bölü V kare terimi moleküller arası kuvvetleri temsil ediyor. Şöyle yazalım. Bunun yanında B terimi ise arkadaşlar hacmi temsil ediyor.
Hacmi temsil ediyor. Yani gaz moleküllerinin kapladığı hacmi temsil ediyor. Şimdi atmosfer basıncı ve sıcaklığındaki bir oda içerisinde gaz moleküllerinin kapladığı hacim oda hacminin binde biri kadar. Oda hacminin binde biri kadar. Ancak basınç arttıkça moleküller tarafından doldurulan hacim toplam hacmin önemli bir kısmını kaplamaya başlıyor. Dolayısıyla Van der Waals durumu arkadaşlar mükemmel gaz hal denkleminde V yerine V eksi B kullanarak temsil edilmiş. Dediğimiz gibi burada V gaz moleküllerinin birim kütlesinin kapladığı hacim arkadaşlar. Şimdi bu denklemde A eşittir 27 R kare T kritiğin karesi bölü 64 P kritik şeklinde hesaplanıyor. Aynı zamanda B ise R çarpı T kritik bölü 8 P kritik şeklinde tanımlanıyor. Bunlar arkadaşlar termodinamik tablolarında bulunabilecek değerlerdir. Daha evvelki derslerimizde de ifade edilmiştir. Şimdi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Şöyle bir grafik alacak olursak basınç özgül hacim grafiğinde şurası biliyorsunuz kritik nokta idi. KN ile gösteriyorduk. Ve şuradan bir kalem alayım kırmızı. Ve şurada eğrimiz şu şekilde değişiyordu. Burada ne oluyor? Kritik sıcaklık sabit olarak gidiyor. Yani saf maddenin özelliklerini anlattık ya arkadaşlar. Saf maddenin kritik noktadan geçen sabit sıcaklık eğrisinin birinci ve ikinci türevlerinin sıfır olduğunu görüyoruz burada. Şimdi ancak bu Van der Waals denkleminin, yani diyebilirsiniz ki neden bu kadar çok denklem var? Her birinin birbirine göre avantaj dezavantajları var. Burada hassaslığı genelde çok yeterli değil. Sadece kritik nokta yerine gerçek gazın daha geniş bir aralıktaki davranışı dikkate alınarak arkadaşlar A ve B değerleri ile bu hassasiyet artırılabiliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer denklemimiz olan Bethe Brigman hal denklemine. Bu hal denklemine göre arkadaşlar basınç eşittir RU T bölü nü kare. Bu ortalama değer. 1 eksi C bölü eksi A bölü nü kare, pardon, evet, nü üzeri çizginin karesi şeklinde hesaplanabiliyor arkadaşlar. Burada RU'yu da geçen derslerimizde ifade ettik. 20. videoda. A eşittir A0 1 eksi A bölü nü. B de B0 1 eksi B bölü nü çizgi şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Bunlar çeşitli tablolarda bu değerlerin hepsi verilmiş durumda farklı akışkanlar ya da pardon farklı gazlar için. Bununla beraber Bethe-Brinkman denkleminde 0.8 rho kritik değerine kadar olan yoğunluklar arkadaşlar oldukça hassas değerler verir. Burada rho kritik nedir? Maddenin rho kritik, maddenin kritik yoğunluğudur arkadaşlar. Maddenin kritik yoğunluğu şeklinde ifade edilir. Son olarak Benedict ve Rubin hal denklemine bakalım. Bu hal denkleminde Benedict, Webb ve Rubin, bunlar çalışan bilim insanları, Bethe-Brinkman denkleminin sabit sayısını 8'e çıkarmış arkadaşlar ve çok kapsamlı bir denklem sunmuş. Bu denklemde biraz uzunca hemen yazalım. RUT bölü nü artı B0 RUT eksi A0. Bakın bir sürü pardon, T'nin karesi olacak burası. 1 bölü nü çizginin karesi artı B RUT eksi A, bir sürü katsayı içeriyor. Yani 8 tane katsayı var bu denklemlerde. Şuradan devam edeyim. Artı A alfa nü çizgi üzeri 6 artı C bölü nü 3 T kare 1 eksi gamma bölü nü çizginin karesi E üzeri eksi gamma bölü nü çizginin karesi şeklinde ifade edilmiş. Tüm bu katsayılar arkadaşlar 2, 4, 6, 8 tane katsayı yine tablolarda var. Ben tablolar termodinamik kitaplarında var. Ben Yunus Çengel'in termodinamik kitabından şöyle göstereyim. Bakın burada katsayıların hepsini görme imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Buradan bulabilirsiniz. Şimdi bu denklemde arkadaşlar Bu denklem daha doğrusu 2,5 rho kritik, maddenin kritik yoğunluğunun 2,5 katına kadar olan maddelere uygulanabilir. Daha sonra bu denklemlerin katsayılarını artıran hal denklemleri var literatürde. Yine etki katsayılı hal denklemleri var. Burada da yine bu katsayılar arkadaşlar sıcaklığın bir fonksiyonu olarak bizlere veriliyor. Burada doğal olarak basınç arkadaşlar sıfıra doğru giderken etki katsayılarda ne yapacak? Sıfıra yaklaşacak ve böylece biz mükemmel gaz hal denklemine indirgenmiş denklemlerle karşı karşıya kalacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bir maddenin basınç, özgül hacim, sıcaklık ilişkisi etki katsayılı hal denklemleri kullanılarak ve yeterli sayıda terim alınarak daha geniş bir şekilde ifade edilebilir. Etki katsayılı denklemden de kastımız şu: R T bölü Nü artı A sıcaklığın fonksiyonu nü kare, B sıcaklığın fonksiyonu nü'nün küpü, C sıcaklığın fonksiyonu nü üzeri 4 artı D yine sıcaklığın fonksiyonu nü üzeri 5. Bu şekilde giderek yeterli sayıda terim alarak arkadaşlar daha geniş bir hassasiyet aralığında biz sonuçlarımızı ortaya koyabiliriz arkadaşlar. Bununla beraber 16 sabite kadar çıkan değişken denklemler var. Amaç bu denklemlerde hassas sonuçlar elde edebilmektir arkadaşlar. Evet, burada mükemmel gaz hal denklemlerini de geniş bir şekilde sizlere sunmuş olduk arkadaşlar. Bundan sonraki derslerimizde de yine farklı konularla devam ediyor olacağız. Tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar ve sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.